Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz umarım. Benim Borsa kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Europower'ın 5. tavan günü, GrainTürk'ün ise 2. tavan gününün serisini inceleyeceğiz. Kaç bin lot satıldı veya kaç lot el değiştirdi, onları inceleyeceğiz. Kapanıştaki lot miktarlarına bakacağız. Biliyorsunuz ki Europower bilmeyen arkadaşlarımız için 60 milyon lotla açılış yaptı ve 50 milyon lotu bireysele dağıtım gerçekleşti. Fiyatımız da 40 lira 60 kuruş seviyesinde. Bugün ise 27 Nisan Perşembe 5. tavan serisi ve fiyatımız şu anda güzel bir şekilde ilerlemekte. Şu an fiyatımız 65 lira 30 kuruş seviyesinde. Daha sabah açılış olduğundan dolayı hani bir kapanış fiyatımız şu anlık 65 lira 30 kuruş diyebiliriz. Kapanışta bekleyen lot miktarı ise 21 milyon 854 bin 661 adet şu anda kapanışta bekleyen lot miktarımız var. Satılan lot miktarı ise bugün itibariyle sabahın erken saatlerinde 436.141 adet kapanışta satılan lot miktarı var. Yani sabah erken saatlerinde satılan lot miktarı genel olarak bireysel yatırımcıların satışı gözlenmemekte. Fakat hani şu anda bir tehlike arz edecek bir durum yok. İlerleyen süreçleri de takip edelim. Gün gün beni takip etmeyi unutmayalım arkadaşlar. Çünkü güzel bir kar elde edebiliriz. Eğer ki elinizde kalırsa ve fiyatın düşmesi daha da devam ederse bu şekilde zarar edebilirsiniz. Şu anlık güzel bir istikrarda devam etmek yoluna Europower. İnşallah da böyle devam eder. Çünkü güzel bir firma ve bireysel yatırımcının iyi bir şekilde buradan kazanç sağlayabileceğini düşünüyorum. Bir sonraki firmamız ise GrainTürk Tarım. Biliyorsunuz ki 25 milyon lotu sadece bireysele dağıtım gerçekleşmişti. Fiyatımız 17 lira 60 kuruş civarında açıldı. Ve bugün ise 27 Nisan Perşembe tavan serisinin ikinci gününü. Fiyatımız 21 lira 28 kuruş. Şu an kapanış olmadığı halde fiyatımız 21 lira 28 kuruş. Şu anda gerçekten yüksek miktarda sabahın erken saatlerinde bir lot miktarı girildi. 49 milyon 582 bin 307 adet şu anda emir bekleyen bir lot miktarımız var. Gerçekten yüksek oranda bir lot miktarı. Satılan lot miktarı ise şu an sabahın erken saatlerinde 4615 adet. Bu da güzel bir miktar. Hani düşük bir miktar hani düne göre. Şu anda GrainTürk için bir tehlike arz edecek bir durum yok maalesef. Zaten bu GrainTürk de güzel bir şekilde şu anda yoluna devam ediyor. Borsanın da düşmesinden dolayı şu anda gerçekten yüksek oranda halka arza yönelmiş bütün hisse sahipleri. Bundan dolayı da şu anda her iki halka arzımızda herhangi bir sıkıntı gözlemlenmiyor. İlerleyen günlerde de yine takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Çünkü gerçekten gün gün takip ederek kendi yolunuza nasıl ilerleyeceğinizi bu şekilde şekil verebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı ve video beğenmeyi unutmayalım. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere.